Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Games gizemli oyunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, ilk videomuz çok büyük bilgi aldı. Beni çok mutlu ettiniz. 3255 izlendi arkadaşlar. Ve çok mutlu oldum. Arkadaşlar, izleyen arkadaşlardan tek bir ricam var. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada birazcık nefessiz kalmış olabilirim. Çünkü bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Az önce 15 dakika boş konuşmuşum. Ama sizler için değer bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki ben ilk Epic Games gizemli oyun videomuzda belirtmiştim ki Epic Games büyük oyunlarla anlaşma yapıyor demiştim arkadaşlar. Lakin hayal kırıklığına uğrattı bize ve Among Us gibi bir oyunu ücretsiz yaptı arkadaşlar. Among Us oyunu 10 lira değerindeki bir oyun arkadaşlar ve 10 lira değerindeki bir oyunu ücretsiz yapıp bizi bir hafta bekletmesi büyük hayal kırıklığına yol açtı arkadaşlar Epic Games için. Şimdi arkadaşlar ben yine büyük araştırmalarıma göre büyük yapımlarla hala bir şey içinde arkadaşlar, Epic Games görüşme içinde ve Among Us'un bir ara oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Among Us yani büyük oyundan önce verilen küçük sürpriz olabilir arkadaşlar. Lakin o küçük sürpriz bizim ilgimizi çok dağıttı ve bizi memnun etmedi arkadaşlar. Şimdi onu söyleyeyim. Ben şimdi yine araştırmalara göre ilk oyunumuzdan başlayalım arkadaşlar. Rise of the Tomb Raider oyunu arkadaşlar. Oyunun değeri 29 lira. Şöyle Steam'den de açalım. Rise of the Tomb Raider. Oyunumuzun değeri 29 lira. Şu anda bu arada Steam'de büyük bir indirim var arkadaşlar. Çoğu oyunda, açık dünya oyunlarında. Onun da videosunu isterseniz yorumlarda belirtin. Yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Şuna bir cevap vereyim arkadaşlar. Birisi yazmış ki Epic Games ile Steam'i rakip mi görüyorsun sen demiş. Birisi oyun platformu, birisi sosyal medya platformu, birisi crack oyun gibi oyun veren bir platform demiş arkadaşlar. Ben şunu söyleyeyim, şu anda Epic Games ile Steam'i kimse kıyaslayamaz. Epic Games daha ücretsiz oyun verip Steam'e rakip olmaya çalışan bir site olurken Steam zaten kendini çoktan kanıtlamış ve daha yıllarca zirvede oturacak bir site arkadaşlar. Şimdi Rise of the Tomb Raider oyunundan konuşmaya başlayalım. Oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Bütün incelemeler olumlu. Lakin 30 lira olması yine gizemli oyun lafına, kalıbına uyduramaz ve yine bekleyenleri memnun etmez Epic Games böyle bir oyun verirse arkadaşlar. Sonra Detroit arkadaşlar. Ben Detroit oyununu oynadım. Oyunun değeri 142 lira bir oyun. Şu anda Steam indirimiyle 99 lira. Detroit oyununa da bakalım arkadaşlar. Detroit oyunu çok güzel bir oyun. Ben bu hesaptan oynamadım lakin bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Oyun çok güzel. Bu oyunu verirse ben memnun edeceğini düşünüyorum Epic Games bekleyenlerini ve bu oyunu vermesi halinde büyük bir ilgi çekeceğini düşünüyorum. Oyun zaten güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz Red Dead Redemption 2 arkadaşlar. Red Dead Redemption 2'ye bakalım şöyle.
Red Dead Redemption 2 oyunun değeri 299 lira değerindeki bir oyun. Lakin ben bu oyunu verebilmeleri için çok ama çok büyük bir anlaşma yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Ve oyunu verme ihtimallerinin %5'in bile altında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bir daha GTA 5 gibi oyunun veremeyeceğini bildiğimiz üzere RDR2 oyunun içinde çok ama çok büyük bir anlaşma yapmaları gerekiyor. Zaten oyun değeri 299 lira. Bir sonraki oyunumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz Assassin's Creed Odyssey arkadaşlar. Assassin's Creed Odyssey oyunun değeri de 269 lira arkadaşlar. Şu anda Steam indirimlerinde 67 liraya kadar düşmüş durumda. Assassin's Creed Odyssey oyununu verirse yine çok büyük bir kitle çekmiş olur ve bu kadar güzel bir oyunu vermesi oyun bekleyenler tarafından alkışlanarak karşılanır. Epic Games'in bir başarısı olarak geçer arkadaşlar. Gizemli oyun kalıbına da oturmuş olur. Bir sonraki oyunumuz devam edelim. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Fall Guys oyunu. Fall Guys oyununun biliyorsunuz ki yapımcı ekibini satın almıştı Epic Games ve verme ihtimali en yüksek olan oyun Fall Guys. Lakin ben gizemli oyun kalıbına uyacağını zannetmiyorum Fall Guys'ın arkadaşlar. Fall Guys gizemli oyun kalıbına uyuyor sanıyorsa Epic Games ekibi yine bir hafta bizi boşa bekletmiş sayılır ve Among Us gibi boş vaktimiz geçmiş olur onu beklerken. Evet arkadaşlar, benim araştırmalarıma göre baktığım son oyuna geçelim. Witcher 3 oyunu arkadaşlar, biliyorsunuz ki Witcher 3 oyunu değeri 59 lira, şu anda Steam indirimleriyle 11 liraya kadar düşmüş durumda arkadaşlar. 11 liraya düşen bu oyun Epic Games indirim yaparsa oyun güzel olmasına rağmen 2015 yapımı olduğu için 60 lira değerindeki bu oyun bilmiyorum gizemli oyun kalıbına sığar mı? Lakin ben gizemli oyun değil de normal ücretsiz oyun olarak verirlerse Witcher 3'e daha uygun olacağını düşünüyorum. Ve gizemli oyun kalıbına uyan oyunların Detroit, RDR2 ve Assassin's Creed Odyssey olduğunu düşünüyorum araştırmalarıma göre. Arkadaşlar bu arada yorumlarda gördüğüme göre ben GTA 5'i alamamıştım. Acaba bir daha GTA 5 verir mi? Bu GTA 5 olur mu gibi yorumlar gördüm. Arkadaşlar ben GTA 5'i Epic Games'in bir daha ücretsiz yapabileceğini düşünmüyorum. Zaten RDR2'nin bile %5'in altında olduğunu söylerken ikinci kez GTA 5 vermek büyük bir anlaşma ister ve RDR2'yi de ellerinden kaybetme ihtimalleri olabilir GTA 5 ile bir daha anlaşma yapmak isterlerse Rockstar'la. Evet arkadaşlar, Rockstar Games'in GTA 5 için belirlediği Epic Games parası şu anda 150 lira, lakin indirimdeyken 89 liraya kadar düşmüş durumda arkadaşlar. Kuponu kullanarak 29 lira gibi bir değere GTA 5'i satın alabilirsiniz kaçıranlar. Çünkü ben bir daha benim dediğime uymak zorunda değilsiniz. Kendi şeyinizi, düşüncenizle hareket edebilirsiniz. Lakin ben bir daha bunun fiyatının altına düşeceğini düşünmüyorum. Kupon kullanarak alabilirsiniz. Kuponda zaten çok az bir süresi kaldı. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim, benim oyun listem bitti buradaki. Benim bir düşüncemde Epic Games biliyorsunuz ki son zamanlarda çıkıp çok beklenti içinde olan popüler oyunları ücretsiz yapmayı çok seviyor. Lakin o popüler oyunlar tutmuşsa yapamıyor. Lakin tutmamışsa, çok satın alınmış lakin hiç tutmamışsa, hiç beğenilmemişse oyunları ücretsiz yapabiliyor. Ve Cyberpunk 2077'yi verme ihtimali olduğu düşünülüyor. Lakin ben böyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum ve bu ihtimalin %1'in bile altında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Epic Games Cyberpunk'ı vermek isterse tarihi bir şey yapar arkadaşlar. Kitle çeker. Bakalım ne olacak. Yine Among Us gibi dandirik bir oyun vermesin de güzel oyunlar versin. Bizi memnun etsin yeter diyorum arkadaşlar. Memnun olduktan sonra, siz memnun olduktan sonra yapacak bir şey yok. Siz memnun olduysanız zaten oyun yapımcıları ve bunları tanıtan kişiler de memnun olmuş olur arkadaşlar. Dediğim gibi ilk videomuz çok büyük bir algı aldı arkadaşlar. 3200 bilmem kaç, 56 mı 55 mi ne izlendi arkadaşlar. Çok memnun oldum. Lakin abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve tanıdığınız herkese paylaşıp onların da bilgi almasını sağlarsanız memnun olurum arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. 49 dislike gelmiş arkadaşlar videoya. Dislike atmanızın nedeni mikrofonun biraz kötü olması ve mikrofonun şu anda aynı olmasından kaynaklı olacak arkadaşlar. Mikrofonum şu an aynı. Yine ses kötü geliyor olabilir. Lakin arkadaşlar şu anda mikrofon alacak kadar bir şeyim yok. Mikrofon alamıyorum. Ama en kısa sürede alacağım arkadaşlar. Sizleri kıramam. Siz benim büyümemi istiyorsunuz ve gelişmem için mikrofon almamı düşünüyorsanız ben de bu mikrofonu alırım arkadaşlar. Lakin birazcık süre lazım arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah videom bilgilendirici olmuştur. İyi günler diliyorum. İyi oyunlar arkadaşlar. Abone olup gizemli oyunu beklemekten başka bir şeyimiz kalmadı. Abone olup like atmayı unutmayın.